Altınordu'ya altın projeler. AK Parti Altınordu Belediye Başkan Adayı Engin Tekintaş.
Şimdi tam zamanı birlik olmanın. Öğrenciye, çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere.
Altınordu adına yakışır altın projelerle daha da yaşanabilir bir kent olacak.
Birlik olmanın. Öğrenciye, çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere.
Altınordu daha sosyal, daha çağdaş, daha modern ve dünya üzerindeki tüm orduluların gurur duyacağı bir kent olacak.
Selam olsun Altınordu, gözümüz aydın. Şimdi tam zamanı birlik olmanın. Öğrenciye, çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere.
Altınordu Türkiye'de bir model ilçe olacak. AK Parti Altınordu Belediye Başkan Adayı Engin Tekintaş.
Çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere.
Engin Tekintaş geliyor. Taş geliyor.